Merhabalar arkadaşlar, ben Ceylin. Bugün sizlerle beraber ahşap evimi açıp kuracağız. Bu arada videoma başlamadan önce bir şey göstereceğim. Bakın bugün bir konuğumuz var. Bakın bu da konuğumuz var. Bugün Öykü ile Öykü de bize eşlik edecek. Bu benim kardeşim. Bakın böyle tatlış. Hadi şimdi başlayalım videomuza. İlk olarak makasla açıyoruz böyle. Buradan keselim. Böyle yırtalım. Evet, böyle açıyoruz. Neredeyse ön tarafını açtık. Hop. Arka tarafını da açalım. Arkadaşlar burası kalmış. Evet böyle. Hop böyle çıkartalım. Şimdi ahşap evimiz hazır. Bunu da böyle koyalım. Şimdi arkadaşlar burada hemen bunu buradan atalım bence, değil mi ablacığım? Şimdi hemen poşetimizi açıyoruz. Bakın böyle zımbalamışlar bunu. Bunu da keselim. Evet bakın burada böyle ev eşyalarımız var. Dökelim. Çok güzeller bakın. Oo. Şimdi yerleştirelim. Evet arkadaşlar ben burada böyle bir parça buldum. Ama sanırım bu böyle olacak. Hmm, arkadaşlar bu aynaymış. Şimdi burası mutfak olsun bence, değil mi? O zaman buraya hemen bakın şu şekilde buraya bunu böyle yerleştiriyoruz masamızı. Veya daha büyük bir masa var mı? Hı, bu daha büyük. Bunu yerleştirelim. Etrafına sandalyelerimizi yerleştirelim. Bakın bu şekilde böyle. Ve bize iki tane daha lazım. Hemen bunları da bakın bu şekilde böyle. Böyle. Arkadaşlar şimdi bakın bunlar da şimdi yatağımızı koyuyoruz. Burası yatak odası olsun.
Buraya da bu, burası yatak odası. Ve buraya böyle bir makyaj şeyi koyalım. Arkadaşlar şimdi böyle bunu böyle koyuyoruz. Buraya da böyle bir makyaj şeyi koyuyoruz. Makyaj masası. Bir de ayna koyalım. Böyle aynamızı koyalım. Şimdi geçelim oturma odasına. Arkadaşlar oturma odasına bakın şu şekilde böyle bir koltuk koyacağım. Bir de arkadaşlar ben bir şey unutmuşum. Masanın hemen makyaj masasının önüne şu sandalyemizi koyalım. Bir de buraya koltuklarımızı koyalım. Sonra böyle minik bir sehpa koyalım önüne. Arkadaşlar. Bir de bence ne olsun? Buraya da böyle bir tane sandalye koyalım. Tekli koltuk yani bu. Evet arkadaşlar şimdi gelin balkonumuza geçiyoruz. Hemen bakın. Balkonumuza bir tane böyle bir sallanan sandalye koymak istedim. Bakın böyle hops. Sallanıyor. Buraya böyle minnoş bir şey koyuyorum. Sehpa. Arkadaşlar bunu böyle önüne koyuyoruz. Şimdi geçelim. Bu şimdi geçelim buraya. Buraya da yine böyle bir balkon olduğu için buraya da hemen bir tane böyle sandalye koyuyorum. Bir tane buraya da sehpa koyacağım. Burası böyle sanki böyle buraya da sehpa koyuyoruz. Ve şimdi geçelim çocuk odasına arkadaşlar. Çocuk odasına böyle bir tane yatak koyuyorum. Sonra bir tane masa koyuyorum. Bu çalışma masası arkadaşlar. Buraya da böyle bir tane sandalye koyuyorum. Evet arkadaşlar. Evim bu kadardı. Şimdi gelin Polly Pocket'larımızı yerleştirelim. Bu arada ben de buraya Barbie bebekler sığmıyor. Onun için böyle ben de Polly Pocket'larımı kullanacağım. Bir tanesi mesela yatakta yatıyor olsun. Bu arada arkadaşlar burada da kardeşimin ismi ve benim ismim yazıyor. Şimdi hemen gelin Polly Pocket'larımızı yerleştirelim. Buraya böyle Polly Pocket'ımızı yatıralım. Bir tane Polly Pocket'ımız mesela oturuyor olsun. Böyle. Sonra bir tanesi de mesela balkonda böyle güzel bir şekilde oturuyor olsun. Arkadaşlar böyle otursun buraya da balkona.
Böyle ayaklarını da buraya koysun. Arkadaşlar, evim böyle oldu. Burada çocuk odam oldu. Burada mutfağım var. Burası benim ikinci balkonum. Burası çocuk odası. Masası var. Burası oturma odası arkadaşlar. Burası yatak odası arkadaşlar. Burası da benim ikinci balkonum. Videomu abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ablacığım sen de bay bay yap. Bye bye. <laughs> Görüşmek üzere. Öykü. <laughs> Bye.